Evet Eymen, şimdi planımızın diğer parçasına geçiyoruz. Şimdi bu kırmızı başlıklı kızın kıyafetlerini giyeceğiz. Sonra o çirkin kızın abimizi nereye götürdüğünü öğrenip onların yanına gideceğiz gizlice.
Benim için sıkıntı yok. Ben burada gayet rahatım. Taşıyan sensin sonuçta.
Of ya, keşke sen altta olsaydın. Neyse, omuzlarım bu yükü daha fazla kaldıramayabilir. O yüzden çabuk olmalıyız. Bunu abilerimiz için yapacağım.
Ben maskeyi çoktan taktım bile. Hadi planın diğer parçasına geçip şu adamın kıyafetlerini giyelim. Sonra doğruca abilerimizi bulalım hadi.
Amanın Eymen, çok korkutuyorsun beni, kafamın üstünde öyle konuşma.
Hadi Efe, sabaha kadar burada durmak istiyorsun galiba. Giyelim şu kıyafetleri.
Hadi Eymen, şunun kıyafetlerini bir an önce çıkaralım, yardım et. İşte oldu Eymen, başardık, giydik kıyafetlerini. Adam da çırılçıplak dazlak gibi ortada kaldı, şuna bak, yazık.
Efe, bu gerçekten çok ilginç. Resmen ikimiz bir bütün olduk. Elleri ben kontrol ediyorum, ayakları da sen kontrol ediyorsun.
Evet Eymen, haklısın, alt taraf bende, üst taraf sende.
Hadi Efe, adam kendine gelmeden tüyelim buradan. Ama ben koşamıyorum, senin gitmen lazım.
Evet haklısın ama önce abilerimizi nereye götürdüklerini öğrenmemiz lazım. Sanırım ben nereye bakacağımızı biliyorum, gel.
Gelmeyi istememe gibi bir şansım yok zaten. Nereye koşarsan oraya gidiyoruz.
Bak Eymen, abilerimize gönderdikleri mektup bu. Onları nereye çağırdıklarını yazmışlar. Alıp okusana, ben göremiyorum tam. Bu kırmızı şeylerin arkasından görmek çok zor. Oku hadi.
Tamam öyleyse Efe, okuyorum. Sevgili günlük. Bugün bir kıza aşık oldum. Ona nasıl açılacağımı bilmiyorum. Sanırım o da benden hoşlanıyor.
Eymen ne diyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Ciddi ol birazcık. Adam kendine gelmeden buradan kaçmamız lazım diyoruz. Senin dediğin şeye bak. Okusana şu kağıdı.
Okuyorum işte, öyle yazıyor. Bu ne biçim adres ya? Aşk mektubu sanki, adres değil.
Eymen sanırım aradığımız şey bu değil. Kırmızı başlıklı kızın aşk mektubunu bulmuşuz yanlışlıkla. Şuna bak.
Okumaya devam edeyim mi? Çok merak ettim. Bu çok komik.
Boş ver şimdi onu Eymen. Diğer kağıtlara bak. Aradığımız adres o kağıtların birinde olmalı.
Tamam öyleyse diğer kağıdı alıyorum. Bakalım bu neymiş?
Hadi Eymen oku. Aradığımız kağıt bu olmalı. Hissediyorum.
Tamam Efe, okuyorum. Dikkatli dinle. Sevgili günlük. Bugün de başka bir kıza aşık oldum. Geçen gün aşık olduğumdan daha güzel. Sanırım bunu ondan daha çok seviyorum.
He, olamaz. Yine mi? Bu adam da ne kadar ayran gönüllü bir adammış. Her gün başka kıza mı aşık oluyor gerçekten, bu ne?
Efe, okumaya devam edeyim mi?
Hayır Eymen, çabuk diğer kağıda geç. Bıktım artık bu adamın aşk mektuplarını dinlemekten.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
İyiyim beyefendi. Siz tam olarak kim oluyorsunuz? Daha önce tanışmış mıydık?
Hayır, tanışmadık. Eğer ki tanışsaydık sizi asla unutmazdım.
Bu nasıl laflar böyle? Hiç yakışıyor mu ağzınıza? Hiç tanışmadığınız insanla bu şekilde konuşulur mu? Siz bunu öğrenemediniz mi?
Hanımefendi kusura bakmayın, sizi rahatsız etmek istememiştim. Benim aklımda sadece bir şey sormak vardı. O yüzden sizi durdurdum.
Tamam sorun. Ne soracaksınız?
Acaba evlilik düşünür müydünüz?
Evet düşünüyorum. Aslında benim 3 gün sonraya düğünüm var.
Vay canına, bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Demek 3 gün sonra evleniyoruz.
Beyefendi siz ne dediğinizi sanıyorsunuz? Benim kendi düğünüm var. Sizinle evlenmiyorum tabii ki.
Nasıl ya? Harbi mi?
Allah'ım ya Rabbim sapık mıdır nedir?
Olaya bak ya. Bunca yıldır kendimi sana saklamıştım ve beni reddettin. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ben bunu hak etmemiştim.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Ha? Biri bana mı seslendi? Aa, tabii ki, tabii ki sorabilirsiniz.
Acaba 500 T buradan geçiyor mu? Bir bilginiz var mı acaba?
Aa, geçiyor sanırım. Evet geçiyor.
Peki beyefendi, çok teşekkür ederim.
Hanımefendi durun, ben de size bir şey sormak istiyorum.
Tabii beyefendi, buyurun, ne soracaktınız?
Evlilik düşünür müsünüz?
Hadi Eymen, hala doğru mektubu bulamadın mı? Zamanımız daralıyor.
Efe sanırım buldum. Aradığımız mektup bu olmalı.
Hadi öyleyse, ne duyuyorsun okusana.
Kardeşlerinizi kurtarmak istiyorsanız şehir merkezindeki benzincinin oradaki gizli mağarada buluşalım. Sakın polise haber vermeyin. Yoksa kardeşlerinizi bir daha asla göremezsiniz.
İşte Eymen, aradığımız mektup bu olmalı. Sonunda onların nerede olduğunu bulduk. Şimdi abilerimizi kurtarmaya gidebiliriz.
Efe söyledim ya, ben gidemiyorum. Senin gitmen lazım.
Ama dur, böyle elimiz boş bir şekilde oraya gidemeyiz. Bize silahımızın nerede olduğunu sorabilirler. Gel şuradan bir tane silah alalım.
Kaptım silahı. Hadi artık gidebiliriz. Umarım abilerimize bir şey yapmamışlardır Efe.
Sanayım bunu oraya gitmeden öğrenemeyeceğiz. Çabuk olalım.
Talha dostum, ne dediklerini duydun mu? Final oyununda sadece bir kişi kazanacakmış. Kaybedenin kendisi de kardeşi de ölecekmiş. Nasıl yapacağız şimdi?
Ben de anlamadım ki. Buraya kadar hep birbirimize destek olarak geldik. Bundan sonra rakip mi olacağız? Bunu hiç istemiyorum.
Evet yani bunun başka bir çıkarı yok mu? İlla içimizden biri kaybetmek zorunda mı?
Evet. Kim kardeşini daha çok seviyorsa final oyununu o kazansın. Diğerinin de kardeşi de kendisi de ölsün. Eğer kardeşinizi kurtarmak istiyorsanız birbirinizi yenmek zorundasınız.
Ama biz böyle konuşmamıştık ki. Ben kaybetmek istemiyorum ve arkadaşımın da kaybetmesini istemiyorum. Bunun ortak bir yolu olmalı. Bir çözüm yolu üretmek lazım.
İsterseniz oy birliğiyle oyundan çekilebilirsiniz. Ama bu sefer kardeşlerinizi kurtarma şansınız olmaz. Geri çekilmek istiyor musunuz?
Hayır senin gibi küçük kız. Bunu asla yapamayız biliyorsun. Kardeşlerimizi ölüme terk edemeyiz. Nasıl da pis pis sırıtıyor, şuna bak.
O zaman benim de yapabileceğim bir şey yok. Hazırsanız size final oyunundan bahsedebilirim. Hazır mısınız oyuncular?
Ah, kendimi asla hazır hissetmiyorum. Böyle bir şeye kendimi nasıl hazır hissedebilirim ki? Eğer kazanırsam çok mutlu olacağım. Bir yandan da o kadar üzüleceğim. Kardeşimi kurtarırken seni de kardeşini de öldürmüş olacağım. Bunu nasıl yapabilirim?
Başka hiçbir yolumuz yok. Mavi, bunu yapmak zorundayız. Ben de böyle bir şey olmasını hiç istemiyorum. Ama elden ne gelir ki?
Acaba final oyunu nasıl böyle olacak? Güce mi dayalı, zekaya mı dayalı yoksa çevikliğe mi dayalı? Her şey olabilir. Ne de olsa sabahtan beri saçma sapan oyunlar oynuyoruz. Hadi küçük kız, bizi daha fazla meraklandırma. Final oyunu ne söyle?
İşte final oyununu söylüyorum. İyi dinleyin. Oyunumuz şu. Birbirinizle kavga edeceksiniz. Karşısındakini öldürene kadar döven oyunun kazananı olacak. Ölense zaten çoktan ölmüş oluyor. Çok merak etmesin ama kısa bir süre sonra kardeşini de öteki tarafa göndereceğiz. Yalnız kalmayacak. <laughs>
He, ne dedin sen? Kavga mı edeceğiz hem de birbirimizi öldürene kadar mı? Bu bir saçmalık. Böyle oyun mu olur?
Mavi, bunu kabul edemeyiz. Ben sana yumruk atamam.
Kavga etmek istemiyorum.
Talha ben de sana vuramam. Bizden böyle bir şey istemeleri tamamen insanlık dışı. Gerçi bunlar psikopat. Bunlardan her şey beklenir.
Patronu duydunuz beyler. Oyun başlamıştır. Kardeşinizi kurtarmak istiyorsanız birbirinizi öldüresiye dövmelisiniz.
Ama ha.
İşte mektuptaki adres burası olmalı Eymen, geldik sayılır. Bu kapıdan geçtikten sonra iş sende, ben konuşamam. Benim sesimden anlarlar. Sen idare edeceksin, anladın mı?
Tamamdır Efe, merak etme. Bozuntuya vermeyeceğim. Bizim olduğumuzu anlamayacaklar bile. Kendi adamları sanacaklar bizi.
İşte bak sol taraftan ses geliyor. Bunlar abilerimizin sesi.
Hadi öyleyse Efe, ne duruyoruz? Gidelim. Planın son aşamasını uygulamaya koyma vakti. Yürü.
Dayanın abiler, çok az kaldı.
Ben geldim efendim.
Ha, senin burada ne işin var? Senin evde misafirlerimizin yanında olman lazımdı. Ben sana gelme demedim mi? Niye geldin?
Efendim burada işler yolunda mı diye bakmaya geldim. Çocuklar zaten hapishanede kaçamazlar, merak etmeyin. Her şey yolunda mı diye görmek istedim.
Asker, en önemli kuralı unuttun mu yoksa? Benim söylediklerime asla karşı gelinmez. Ben sana dur diyorsam duracaktın. Neden geldin?
Merak etmeyin efendim, sizi gördüm. Birazdan dönerim. Size bir şey olup olmadığını merak etmiştim sadece.
Allah Allah ya ortak. Sen normalde hiç böyle bir şey yapmazdın. Ne oldu sana?
Ne olsun ya ortak, seni çok özledim. Birazcık hava alayım dedim. Sabahtan beri bıraktınız beni orada, ne yapayım? Canım sıkıldı.
Ne demek canım sıkıldı? Dalga mı geçiyorsun benimle? Geri dön hemen.
Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Canım fıstıklı pırasa çekti.
Fıstıklı pırasa mı çekti canın? Ne diyorsun sen ya? Ne alaka?
Şuna bak, hala fıstıklı pırasa diyor. Defol diyorum. Geri git hemen. Çocukları yalnız bırakma.
Fıstıklı pırasa işte. Çok güzel, çok severim. Fıstıklı pırasa, fıstıklı pırasa.
Fıstıklı pırasa mı? Bu olabilir mi? Abicim seninle bir şey konuşmam lazım. Bir gün eğer ki başın derde girerse bir kodumuz olsun ve o kodu söylediğimiz zaman birbirimizin olduğunu fark edelim. Ve kod adı da...
Abiş fıstıklı pırasa olsun mu? Lütfen kod adı fıstıklı pırasa olsun.
Fıstıklı pırasa da ne ya? Neyse tamam hadi öyle olsun.
Oley fıstıklı pırasa! Fıstıklı pırasa!
Talha dostum burada neler oluyor? İşler çok garipleşti. Sen bir şey anlayabiliyor musun? Adamların biri geldi ve fıstıklı pırasa fıstıklı pırasa deyip duruyor. Bunlar gerçekten çok değişik insanlar. Kafayı yemiş hepsi.
Mavi bu biraz saçma gelebilir ama sana söylemem lazım.
Bana şöyle bir durumda ne söylemen gerekebilir ki Talha?
Eymen'in başına bir iş gelme ihtimaline karşı bir kodumuz vardı. Bu kodumuz da fıstıklı pırasa.
Nasıl yani? Bu saçma fıstıklı pırasa senin Eymen'le olan bir özel kodun muydu? Başı belaya girdiğinde söylemesi için. Doğru anladın değil mi?
Evet aynen öyle. Bu Eymen olabilir mi yoksa?
Yani şimdi demek istediğin bu maskeli adamın aslında Eymen olabileceği mi?
Aa, olabilir ama yalnız bir sorun var. Eymen'in boyu bu kadar uzun değil ki.
Ama bu yine de elimize geçen çok önemli bir şans. O maskenin altında bir polis olabilir. Belki de başka biridir. Bize yardım çağırmış olabilirler. O adamı haklamış olmalılar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bak Talha ne diyeceğim. Şu anda ikisinin de arkası dönük. O kırmızılı kıyafetin içindeki kimse kim? Onları bizim için oyalıyor. Arkadan atlayıp onları etkisiz hale getirebiliriz.
Fıstıklı pırasa, fıstıklı pırasa, hadi.
Dostum sen neden bu kadar garip davranıyorsun? Sanki sen değilsin.
Öldür onu.
Fıstıklı pırasa, lütfen fıstıklı pırasa.
Aa!
Yakaladım seni küçük kız, gel buraya.
Olamaz, ne oluyor? Asker öldür şunları
Hey sen, dur bakalım orada. Ne yaptığını sanıyorsun?
Olamaz, ben seni Eymen sanmıştım. Her şey mahvoldu.
<laughs> Abi, korktun mu?
Ha?
Abi bendim tabii ki. Şaka yaptım sadece. Sizi kurtardık. Bu bizim kodumuz. Unuttun mu hemen?
Eymen, ne oldu sana böyle? Boyun nasıl uzadı bu kadar? Yoksa senin üzerinde ilginç deneyler mi yaptılar?
İşte Eymen burada. Ama Efe nerede? Eymen tek başına mı geldin? Olamaz. Lütfen düşündüğüm şey olmuş olmasın lütfen.
Abicim merak etme, bana hiçbir şey olmadı. Buradayım.
Ha? Efe? Nereden geldi ses? Nasıl yani? Ne oluyor?
Olamaz, olamaz. Eymen, size yemek vermediler de Efe'yi mi yedin yoksa?
Hayır, tabii ki de beni yemedi. Sadece bizim gerçek adamları olduğumuzu sansınlar diye boyumuzu büyütmemiz gerekiyordu. Biz de böyle bir plan yaptık ve anlamadılar.
Vay canına çocuklar, sizler düşündüğümden de zeki çıktınız. Tebrik ediyorum. Bizi kurtardınız. Siz olmasaydınız içimizden biri ölecekti. Ve içinizden biri de ölecekti maalesef.
Hadi Mavi, bunları polise teslim edelim.
Hayır, lütfen bırakın beni, lütfen. Ben oyun oynamak istiyorum. <laughs>
Maalesef küçük kız, bunları yapamayız. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Seni bırakırsak başka insanlara da musallat olursun. Onların da hayatını karartmana izin veremeyiz.
Dua et de adamlarınla seni aynı kafese koysunlar. Ömrünüzün sonuna kadar orada Squid Game oynarsınız.
<laughs>